Biraz bekleri var.
Evet. Peki.
Suat Hoca.
90 saniye verdim.
Hocam 90 saniye vermişsin de bak. Bir saniye.
Fotoğraf çekek. Sen kimsin? Ya Hülya. Bak bak buraya bak. Tamam artık. Kim çıktı kim çıkmadı bilmiyorum.
Şapkan olması lazım Metin. Şapkanın önlüğü olacak ki ön kısmı anca gözlüğünü öyle koruyor. Yoksa hep gözlüğüne gelir.
Gözlük buğulanıyor sonra.
Kullanacak.
Ulan nefesi tutuyor, gözlüğü buğulandırıyor.
Abi.
Şapkanın ön yüzü.
Evet.
Hüseyin Hocam ne durumdayız?
Hocam arada bayağı bir bölünme var.
Arkadaşlar resim alıyorum.
Senin ekip gene almış başına gitmiş valla.
Şimdi şöyle hafif şey yapalım.
Bu ekip kule ekibi çünkü.
Şimdi de Buraya gidin.
Şu an durdum bekliyorum hocam ben.
Bir basın bakın, bir şey olmaz. Bak.
O kadar yavaş mı gidiyorlar ya? Ben buraya yavaş diyorum şuraya.
Evet, çiz.
Bilerek yavaş gidiyorum. Yavaş yürüyorum.
Bir saniye.
Yok, bu yavaş.
Evet, çiz. Bir de yan alayım, bütün manzara çıksın. Harika.
Bisturi acil durumlar için mi?
Hı?
Telefon arkasındaki bisturi diyor.
Ha?
Aslında başta dediler
Acil durumlar için mi?
Hangisi yok?
ya kolay zor millet ayrılsaydı
Şurada. Ha evet.
İleriden ayıracağız daha şimdi burada değil.
Aynen öyle. Gezmekte diyor direkt.
yürüyemeyecek olanlar.
İleriden ayıracağız zaten. Ha, kuleye böyle şey olursa zaten biz de çıkamayız zaten de bakacağız.
Ha, biliyor musun? Yok.
Çok değerli. Ateş ve kesici alet her zaman yanında olmalı. Her zaman çok değerli.
Hocam devam edelim mi? Hüseyin hocam duyuyor musun?
Biraz hızlı gidiyorsun, yavaş.
Anlaşıldı hocam. Bekliyorum. Bir devam edeyim mi? Bekleyeyim mi biraz daha?
Ya fotoğraf çeke çeke gidelim.
Anlaşıldı, tamam.
Şurada bir çekim yapabilir miyim ya şuraya?
Tabii çek, biraz daha bekliyoruz bir tık.
Aha, şunu en azından.
Bir tık arka.
Demiyor.
Tamam.
Dağın başındayız.
Evet, yavaştan devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. <laughs> Acil ses öyle dinliyorum. Davaya gerek yok. Geriye dönük, geriye dönük borç yazarız. Yani ödediğinizi kanıtlayın deriz. Biz borcu yazarız. Tamam mı? Biz yatırdığınıza dair kanıtlayın deriz. Oluruz. Tamam. Elden makbuz lazım. Bir de o elden aldıysa o adamın bunu ispatlaması lazım. Nasıl ispatlaması lazım? Toplu o ay giren para tamam mı? Mesela hangi ay aldı? Şu ay. O ay ki kasa mevcuduna bakman lazım.
<clears throat> Merhabalar. Merhaba.
Bunları incele, o ay hesabına giren para. Toplam ne?
Bizim grup hangisi hocam? Adana Prodos.
Yani öyle görünüyor.
Adana. Siz?
Öyle olması lazım.
Bu Atlantis Maraş. He? Atlantis.
Merhaba.
Nereden? Maraş. Merkez.
Kaç kişisiniz? 100 kişi.
Yazmadığın sürece hepsi verir. Başkan da dahil.
Nereye? Maraş.
Yani bu ödemeyecek diye yazılması lazım.
Bayağı bir daha yürümeniz var.
Tamam.
Yavaş.
Görüşmek üzere.
Gidelim mi?
Bir müsaade edelim. Yavaş yavaştan, acele yok. Yavaş yavaş.
Tamam.
Fotoğraf çeke çeke.
Geçeriz, merak etmeyin.
O taraf perişanlık, gitmeyin.
Nasıl?
Çok soğuk.
Çok güzel hava.
Kar fırtınası var en zirvede.
Kar fırtınası var.
Duruyoruz.
Yürüyelim.
Bak devam et.
Manzara güzel, gidin.
Yo yo, yol güzel, gidin.
Evet, yol.
Bir zirve esiyor, geri kalan
Yol çok güzel.
Zirveye çıkarız biz de. Esen yere çıkarız.
Çok esiyor.
Çok esin. Adana.
Hangi ekip abi?
Adana.
Adana mı? Hoş geldiniz abi.
Siz de Maraş ekibiymişsiniz. Suat Hocam çekimdeyiz.
Birazdan yağmur, birazdan şey gideceğiz.
Tamam kule ama kule sadece çıkış olur.
En zirveye çıkıyor.
İstemiyorsan çıkmazsın sen kuleye gel. Var var, iki alternatif var.
Oraya kadar da yine yokuş o Sersem Yaylası'na kadar da yokuş.
Yok birazdan ayrılacağımız yer var ya oradan.
Adamı sersem etmek için de öyle.
Yavaş yavaş.
Var var, geliyor aradan.
Biz de dinlenseydik hemen kalkıyorsunuz.
Ha?
Evet, 30 saniye.
30 saniye dedi.
Evet.
30 saniye. Pardon, 60 saniye.
Bak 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 nasıl yuvarlanıyor bak.
60 saniye olduğun yerde dinlen.
Önde yürümenin avantajı bu.
Gidene bak, gidene görüyor musun?
Manzara imkanımız olur.
Toplarına bak gidene bak. Bak bak gidene bak.
Yukarıda görüşürüz.
Aha kurt.
Ya ben şey anlatmak değil. Gördüğünüzde diyeceksiniz ki hocam. Çok teşekkür ederim. Ama ben kısada da öyle konuşmayı bırakmayacağım.
Arka bayağı geride.
Evet. Aşağıda görevli içine. Evet, bekle, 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 nefes al. Burundan al, al, ağızdan ver arkadaşlar, içiniz açılsın. Hafta içi zaten spor yapmıyorsunuz.
İyi.
Yolda insanlar var, araçlar var.
Devam edelim mi?
Evet, devam. Benim sesim bugün çıkarsa kusuruma bakmayın. Fazla sizi rahatsız eder.
Yok eskiden bu şekilde patika yok.
Platform yapmışlar.
Başladığımızda buraya nerede geldik? 2014'te mi? İlk geldiğimizde bu tahtadan patikalar şöyle yok.
Platform yapmışlar. Bir de insan gel yürü diyor.
Asfaltta bir buz var.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Ha hocam buldun işte platformunu. Burası senin çekim platformu.
Yok, Değil.
Ama hava açık değil. Yani. Metin itme Metin. Kızmasınlar.
Bizden önce yürümüşler değil mi?
Şu an.
Yürümüşler. Ben hiç üşümedim. Sen üşüdün mü ya? Hiç üşümedim değil mi? İşte kar yağdığı için yumuşatıyor. Evet.
Bunu çek hocam bak. Üstünde yazısı var çünkü şurada.
Evet arkadaşlar bir tık yavaş ön taraf.
Lübnan. Bekliyor bekliyor tamam. Ya biliyorum kızacaklar bunlar. Lübnan meşesi diyor. Ne yazıyor başka?
Yes.
Quercus Libani. Lebanon.
Yüzü yakar mı acaba?
Hı?
Yüzü yakar mı bu? Kar, bu hava.
Bilmiyorum ki.
Yok.
Bence yakmaz.
Yakmaz değil mi?
Güneş yakar.
Karda güneş.
Ama karda yakıyor ya.
Karda bak karda güneş olsaydı ben anlatayım öğretmenim.
Hı hı.
2015'te yürüyoruz. Ben bayağı eskiyim bu işlerde.
Öyle mi?
Sonra geldim eve. Allah'ım bu ne dedim, yüzüm yanıyor. Hiç hissetmemişim. Sonra ben bir yıkadım yıkadım. Sonra sabah okula gittiğimde öğrenciler ne dedi bana? Hocam yüzünüzde el bombası patlamış dedi. Bir baktım aman tanrım nasıl kararmışım. Ben hemen nöbetçiydim. Apar topar gittim. El bombası patlamış. Gittim simsiyah. Karda 5 saat boyunca güneşte yürüdük. Sonra uzmanlara sordum. Deniz kenarından bile daha fazla yansıma yaparmış. Kardaki güneş yanığı en kötüsü.
Ha.
Yani direkt veriyor beyaz.
Evet.
Kumsal bile o kadar yapmıyor.
Ama bu havada olmaz değil mi? Güneş yok.
Yok bu sıfır. Bunda hiçbir şey olmaz.
İyi o zaman aklım biraz açayım.
Evet.
Aynen atma aç o zaman. Biz de hava alsın biraz.
Yavaştan devam. Evet.
Oo merdiven boşlukları da var.
Arkadaşlar ufak boşluklar var. Şey değil ama merdiven. Bayan arkadaşlar dikkat.
Yavaş küçük adımlarla.
Ayaklarınızı dikkat edin, takılmayın.
Ayakları küçük ya, bayan arkadaşlar biraz daha dikkat etsin. Direkt karın boşluğu hesaplayıp basın.
Basamaktaki boşluklara dikkat edin.
Evet, çok şey yapmayın. Zaten üstüne basın geçer.
Evet, boşluklara dikkat edin basamaklardaki. Nasıl?
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Daha iyi bilirsiniz de. Kendinizi şuradan tersten. Şu çok güzel. Şu müthiş bir ambiyans. Bir de tek boşluk bu, bence güzel.
Yes.
Öyle çekin.
Geriye doğru, yukarıya doğru mu?
Yo, tersten yani. O tarafa makinayı tutup şu ağaçları çekeceksiniz.
Aşağıdan yukarı.
Kendinizle beraber de olur.
Değil mi? Yukarı biraz açsa bilmiyorum ki.
Burada bekleyelim. Kızarlar şimdi. Burada bekleyelim. Oh. Ekip çok eski ekiplere göre pek bana yeni gibi geldi de. Ondan bak bu sağlam bir ekip belli yani. Götürsem.